31. Ülkem Özbekistan'dan, Semerkant'tan herkese selamlar. Hostelimden çıktım şimdi, kahvaltı yaptım. Hosteldekiler çok tatlı. Şey yaptılar, aa burada bir tane yapı var, hemen gideyim. <laughs> Resepsiyondaki çocuk işte elimdeki kamerayı görünce falan sordu. Instagram'dan takip etti, bilmem ne yaptı. Normalde ben burada 2 gün kalacaktım. Yani yarın dönecektim. 3 güne çıkarmaya karar verdim. Çünkü hava çok soğuktu. Anca çıkıyorum. Saat 11.30 oldu buranın saatiyle. Öyle işte kaldım, hostel çok güzel. Güzel kahvaltı verdiler sabah. Şöyle bir şey oldu. Sabah bir takipçim yazdı bana Instagram'dan. Dedi ki işte benim Kazakistan'da kardeşim yaşıyor. Eğer Kazakistan'a gideceksen dedi, orada şey yapabilirsin dedi, görüşebilirsin falan dedi. Benim de aktarma durağım Kazakistan olduğu için şal almam gerekiyor. Doğru, şal almam gerekiyor bak şalda. Şurada güzel bir yapı var. <laughs> Ay, konudan konuya atlıyorum. Kazakistan olduğu için iletişim kurduk Uğur Bey'le. Eşi de Kazakmış. Onlarla buluşacağım. Kazakistan'da da bir gün kalacağım. Aa bak burada çok güzel bir yer var. Hostelim çok böyle merkezi bir yerde zaten. Kalabalık. Hostelde Türkçe konuşan bir kadın var, dedim ki nereden öğrendi? Dizilerden öğrenmiş ya. Sizin Türk dizileri çok güzel diyor. Oo, güzelliğe gelin. Çok güzel manzara var şimdi.
Mana bag'dan chiqishyapti. Aytdim, bag'dan chiqsa kerak.
Ay. Tam olarak şuradayım galiba. Şurası. Ya burayı yarın gezmeye karar verdim. Önce sim kart almam lazım. Sim kartım olmadığı için nereye gideceğimi bilmiyorum. Böyle şey gibi kaldım açıkçası. Şu göstereyim şöyle biraz da. Yarın tamamını gösteririm. Güzel bir yapı. Çok turist var zaten. Amir Temur. Temur.
А, и еще пиво приносят.
Aa, yapının güzelliğine bakar mısınız? Ben şimdi buradan nasıl gidebilirim? Şuradan bir harita mı alsam acaba? Ya otel çok merkezi bir yerde ama benim yaptığım iş sim kart almadığım için dün şu an nereye gideceğimi bilmiyorum. Harita falan da yok. Önce sim kart bulmam lazım. Hava da ısındı şansıma. İyi oldu. Çok soğuktu çünkü sabah. Böyle soğuk olacak diye bayağı tırstım. Şu insanlar yürüyor. Ben de insanların peşine takılayım bari. Şu işte şey Amir Temur'un da yeri <laughs> mükmemmel anlatıyorum gerçekten. Orayı yarın gezmeye karar verdim. Yarın da buradayım nasıl. Hemen zaten hostelin dibi. Yarın bakacağım. Ama şuradan görüntüsü çok iyi. Göstereyim hemen. Aa güzel. Şu Rusları takip edeyim. Rusça konuşuyorlar. Ruslardır diye düşünüyorum. Ay kargaya bak, aynı Salem'e benziyor. Benim kedim ne yapıyor acaba? Çocuklarım. Bebişlerim.
Когда солнце отсюда падает, и это Переливается.
Önce sim kart bulmam lazım kesinlikle.
Ну, за счет того,
Çok fazla turist var. Ha, ellerim falan var ya full kurudu. Şu elim, ağzım, burası çok soğuk ya. Bir anda soğuğa geldiğim için bir an şey oldum. İyi olmadı. Burası neresiymiş? Benim önce bir şey bulmam lazım kesinlikle. Sim kart. Yürüyorum öyle. Aa! Her yer yapı dolu. Bir tane arkadaşım var, diyor ki orası benim şeyim, hayalim Özbekistan'a gitmek. Hayallerinizi yaşamakla meşgul diyor. <laughs> Şeydacığım. Canım benim. <laughs> Şurası bakalım ne burası bilmiyorum ki. Ya işte internet. Ha diyorsunuz ya işte gün nasıl geziyorsun, gün nasıl geziyorsun tek başına. İnternet lazım abi. Haritadan bakmam lazım yani. İnternetsiz nanay. İnternetsiz gezmek tur rehberi değilseniz zor yani. Şöyle bir meydana geldim. Burada bence sim kart vardır diye düşünüyorum. 5 gün buradayım. Eğer yani böyle düzgün gezmek istiyorsam sim kart almak zorundayım artık, ne kadarsa alacağız. Meydana geldim, meydana. Meydana geldim. Ay hala uykum var. Şey de diyor ki işte hosteldeki temizlikçi kadın. Sen diyor Türk olduğunu anlayınca kazıklamaya çalışırlar diyor. Türkçe konuşurlarsa çok cevap verme diyor. Taksicilere falan diyor 7000 somdan fazla verme diyor. <laughs> Çok komik ya. Ben dedim ki Türk olduğum için dedim aslında daha iyi böyle hani misafirperver olma. Hayır misafirperver orası ayrı ama kazıklar diyor. <laughs> Tamam dedim. Semerkant. Valla meydana geldim herhalde. Bilmiyorum. Bilmiyorum neredeyim şu an. Sim lazım. Sim kart. Şu tarafa doğru yürüyeceğim. Her yerde de polisler var. Her yer polis kaynıyor. Polise sordum nereden alabilir. Polis herhalde, bilmiyorum. Güvenlik de olabilir. Yeşil yeşil giyinmişler. Şu Timur Bey'imiz olabilir mi? Burada güzel bir şey var. Ay çok güzel bir şey kokuyor. Biri kokuyor. <laughs> Çok güzel kokuyor.
Tam şu arkama kalıyor Registan ama önce bir sim kart almam lazım. Sim kartı bir alayım da sonra bakacağım. Sokaklar ne kadar güzel ya. Baya böyle geniş. Karşıdan karşıya geçmek zor olsa gerek. Bir de şimdi buranın şeyi varmış. 16'sı ile 20'si arasında bir neydi bu? Festival. Turizm festivali dediler dün ama bilmiyorum ne kadar doğru. Bakacağım. Evim tipim yine çok komik. Tipim böyle gözükmüyor. Gösteremiyorum. Ama komik yani. Aralarda Türkçe bir şeyler duyuyorum ama ne diyorlar hiç anlamıyorum. Çok Türkçe gibi de değil. Ha, şurası alışveriş merkezi galiba. Varsa burada vardır. Burası neymiş? Özbekistan'ın bir şeyi. Özbek uşaklarını görüyorsunuz mu? Koreli ile Çinli arasında gitmiş gelmiş sıkışmış. <laughs> Öyle. Usel. Usel al dediler. Bakayım neymiş. Şimdi sim kart alıyorum da buradaki çoğu kişi zaten Türkçe anlıyor.
Evet.
Anlamayan da bir şekilde anlaşıyoruz yani. Şimdi hanımefendi buradan Türkçe bilerek beni getirdi. Sim kart alacağım. 6000 som mu oluyor? 50.000, evet 60.000 som, pardon.
Evet.
60.000 soma 20 GB internet alıyorum. Ne kadar? 6 dolar ediyor. 6 dolar mı?
Yok, 5 dolar.
5 dolar.
Çünkü şu anda dolar kursu 12 bin olmuş. 1 dolar 12 bin som.
Ha, anladım. 5 dolar 120 liraya falan geliyor işte bize de Türk lirasıyla. İnternet aldım. İnterneti aldığım kız Türkmüş eşi, Mardin'deymiş. Benim pasaportumla olmadı. Az önce şey yapıyordum ya. Benim pasaportumla olmadı. Kendi adına kaydettirdi. Şey yapacak sonra. 5 gün zaten bana 20 GB yeter. 5 dolar civarı. 5 dolar. 5,5 dolar. O dolar işte o kadar civarı. Aldım 20 GB. 5 günden sonra bir ayda kapanıyormuş. Zaten ben de sadece burada 5 gün buradayım yani. Sorun değil benim için. Bak bak geçmeye çalışıyorlar. <laughs> Geçmeye çalışırken çarpılacağım yine Özbekistan'da.
Kızlar da bayağı süslü. Burasının ne olduğunu anlamadım ya. Bir şey ama. Ay dilim damağım kurudu, su almam lazım. Şuradan bir yerden bir su alayım da Allah'tan yani Türkçe şey yapıyorlar ya. Anlıyor. Birisi anlıyor, en azından yardımcı oluyor. Çünkü Rusça konuşuyorlar. Özbek Türkçesini de hiç anlamıyorum. Aralarda biraz anlaşılabiliyor. Şuradan bir su alayım. Hiç çöp de yok. Ay burası çok kalabalık, bekleyemeyeceğim. Ve içeride ağır bir koku var. Anlayamadım. Kızlar çok güzel ha. <laughs> Gözler çekik, böyle full makyaj hepsi. Hepsi çok süslü ve güzel. Giyimleri falan da güzel bayağı. Hatta giyimleri şey klasik şey değil. Spor giyinen görmedim. Burayla da alakalı olabilir. Şurayla da alakalı olabilir, bilmiyorum. Şuralar. Bilemedim. Ne diyor acaba, anlamıyorum ki. Turistim diye bağırıyorum resmen. <coughs> Gençler okuldan çıkmış. Benim hostel hemen şu görünen yapı var ya, onun arkasında. Gençler bir şey diyor ama anlamadım. <laughs> Beni göstererek bir şey diyorlar ama ne diyorlar bilmiyorum. <laughs> Turist öyle yapılır mı? Çok ayıp ya. <laughs> Şuradan mıydı? Ha evet, şuradan. Şuradan geri gideyim.
Bir de kartım olmayınca, sim kartı olmayınca hiçbir anlamı yok gerçekten. Şöyle oradan adreslere falan bakıyorsunuz ya, nereye gideceğim falan. Benim hostelim de hemen zaten Gur Emir'in arkası. Bir de şey aldım, şal aldım. Çünkü Fas'tayken şeylere, türbelere falan girememiştim. İşte camilere falan giremedim. Başımı kapatamadığım için. Özellikle aldım ki başımı kapatabileyim. İşte burası. Emir Timur'un mezarının olduğu yer burasıymış. İçeri girmek istiyorum. Giriş nereden? Bilet yok. Dışarıdan mı? Arka, diğer taraftan. Şuradan geçsem de alsam? Şuradan geçsem de alsam? Sabah biletsiz geçtim buraya. Şimdi geçirmediler. Bilet olması gerekiyormuş. Neyse alırız bir bilet. Ben yanlış yerden mi geldim ya? Burası değil de sanki. Neyse. Şöyle dolanıp almam lazım. Registan'a gidiyorum şimdi. Nereden gidiliyor? Nereden gitsem şuradan dolanınca gidiliyordu galiba. Yani burada 2 günüm olduğu için türbeyi yarına bıraktım. Yarın gezeceğim orayı. Sabah erkenden gidince bilet sormadılar. Belki yine sormazlar. Erken gittiğimde. Ay ay, hava güzelleşti. Özellikle şey aldım ki, şunu aldım ki böyle gittiğim yerlerde girebileyim camiye falan. Fas'ta girememiştim. Kanayan bir yaram olmuştu o. Mikrofonu kapatmayayım. Şu geldiğim yoldan, geldiğim yol değil pardon. Benim otelin ön tarafında büyük bir yol var. O Gur Emir'in hemen şeyi, önü, öyle diyeyim. Bir tane park var büyük. Hatta şurada bir türbe var ama yarın gezmek istiyorum. Şimdi bu yol anladığım kadarıyla Registan'a gidiyor. Planlı bayağı, güzel yani.
Yollar güzel ve düzenli değil mi? Her yerde polis var. Ve böyle bayağı şey yani böyle geniş yollar, aşırı geniş hatta. Şu karşısı, burada da bir şeyler var. Açık hava müzesi gibi sürekli bir şeyler var. Şurası karşısı, sol taraf Registan diye düşünüyorum ben. Ara ara bir koku geliyor. Koku nasıl bir koku biliyor musunuz? Benzin gibi. Benzinle gaz karışımı. Anlamadım. Arkada bir şey var. Ay Kazak kızlar. Kazak diyorum ya, Özbek kızlar. Kazakistan'a da gideceğim de. Aklıma Kazak geldi direkt. Mektep. Tezlik. Şuradan karşıya nasıl geçiliyor? Neyse şuradan yürüyeyim. Aha gelin buldum. Registan'a geldim şurası. Gelin parlayan bir top gibi. Şuradan da şey çekiyorlar. Yukarıdan da drone çekiyorlar. Gelin bana doğru yürüyor. Oğlum çok güzel gelinliği. Herkes çok süslü. Şu da gelinlik de nişanlık sanırsam. Şimdi Registan'a geldim de gireyim bari buraya. Akşam da sanırsam şuraları ışıklandırıyorlar. Şöyle bayağı bir izledim, gelinler vardı bir sürü, çektim hepsini. Işıklandırınca daha güzel oluyor diye tahmin ediyorum. Herkes çok şık ya. Nereden bilet alınıyor bakayım. Bilmiyorum.